Aa, Behmut! Ortaya çık!
Behmut, insanların kralı Kadu'nun yapmış olduğu 12 efsanevi cilleden biridir. Su cillesidir ve sahibi Kayra'dır. İlk kez 1. sezonun 13. bölümü olan Behmut bölümünde ortaya çıkmıştır. Adı henüz bilinmiyorken bıyıklı balina formundaydı. Ta ki Kayra rüyasında gerçek adının Behmut olduğunu öğrenene kadar. Bu olaydan sonra bıyıklı balina ikinci formu olan Behmut'a dönüştü. Seri boyunca tam 7 kez müsabaka kazanmıştır. Ayrıca efsanevi cilleler arasında mühürlü gücünü kullanan tek cille de odur. Behmut, uzun, ince bıyıklara sahip uçabilen bir balinadır. Kafasının ön kısmı beyaz noktalar ve izlerle kaplıdır. Ağzının hemen üstünde bıyıkları, kenarında ise gözleri vardır. Kafasının üstündeki beyaz başlık haricinde bedeninin üst kısmı mavi renklidir. Alt kısmı ise beyaz renkli ve çizgilerle kaplıdır. Mühürlü gücünü kullandıktan sonra ise bedeninin mavi kısımları kırmızı, başlığı ise sarı rengini almıştır. Hızlı saldırı. Behmut kuyruğunu kullanarak rakibine karşı hızlı saldırılar yapar. Buz ışını saldırısı. Behmut ağzından çıkardığı sivri buz parçalarıyla rakibine hasar verir. Ses dalgası. Behmut ağzından yüksek frekanslı ses dalgaları yayarak rakibine hasar verir. Patlayan balık saldırısı. Behmut ağzından çıkardığı balıkları rakibine doğru fırlatır. Bu balıklar rakibe değdiği anda patlar.
Su sarmalı. Behmut ağzından sarmal şekilde ilerleyen bir su ışınıyla rakibine hasar verir. Patlayan balık saldırısı, torpido ateşi. Patlayan balık saldırısının gelişmiş formudur. Behmut ağzından attığı torpido mermileriyle rakibine hasar verir. Buz kalkanı. Behmut ağzından çıkardığı buzlarla kendisine savunma kalkanı oluşturur. Gizli teknik Erkemas kıskacı. Behmut bıyıklarını ve antenlerini kullanarak rakibini çevreler ve ona elektrik şoku verir. Eğer videoyu sevdiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.